Merhaba arkadaşlar, Pençe Ailesi kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber geçen gün başarılı olan klavyesi testinde küçük oğlum Kamer'le beraber P U B G oynayacağız. İnşallah çok beğenirsiniz. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdiden iyi eğlenceler.
Çok canlar yanacak.
Nar yanacak, çok canlar yanacak.
Lar yanacak.
Birlikte izliyoruz.
Arkadaşlar babamla beraberiz. Poçinki atlıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Pençe Ailesi olarak küçük oğlum Kamer'le beraber P U B G oynuyoruz. Nereye atlıyoruz?
Poçinki.
Poçinki'ye atlıyoruz. Çok canlar yanacak. İnşallah bizim canımız yanmaz. Kamer, sağda solda adam var mı?
Baba metroya metro metro giremiyoruz. Biletimiz yok. Eskoda istiyor.
Zaten niyetim yok metroya bu ara.
<laughs>
H E S kodu istiyorlarmış. Bildiğin gibi.
Ay, çabuk silah bulalım da adamları vuralım.
Evet, devam ediyoruz.
Çabuk çabuk.
Kamer.
Senin silah var mı?
Kamer. Bilmiyorum ki. Alab Arkadaşlar ben fazla iyi bilmiyorum bu oyunu ama e, çocuklar bana bot baba diyorlar.
<laughs> Acayip mi babam?
Nedendir bilmiyorum. Bot ne demek? Ben normalde okey oynuyorum. Bir gün size okey videosu da çekerim.
<laughs>
İnşallah beğenirsiniz. İnşallah okeyde de okey gelir. Elden biterim.
Hadi gidelim adamlar ya.
Neredesin Kamer? Sağda solda adamlar gözüküyor.
Bu ya baba içeri baba gö göremiyorum onu.
Ulan kim kime sıkıyor?
Aa araba var. Araba geldi.
Araba nerede?
Lan araba geldi. Lan araba geçiyor. Aa adam arabadan düştü. Bayıldı.
Aferin Kamer.
Lan bu aa, birisi var. Baygın. Bana kime sıkıyor?
Ben de biliyorum, sıkıyorum. Yardımcı.
Lan yine geldi bak baba. Araba geldi. Baba araba geldi. Sık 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 sık.
Ya bu aha san, sanki evet sanki vurdum.
Sanki vurdun değil mi? Araba gitti mi?
Bir daha döndü geliyor.
Geldi geldi geldi. Bu adamsın baba, bayılttın.
Allah!
Baba arabayı sen ne yaptın?
Ehliyeti yoktu onun, indiriverdim.
Baba sen ne yaptın? Arabayı patlattın.
Bu manyak manyak geziyor.
Ana hiçbir şey yok.
Ya bu ne geziniyor?
Birisi daha var sıkıyor.
Arabayı da alamayacağız. Arabayı kazaladık.
Gitti. Gitti elden.
Kamer. Çanta manta to- toplayalım ya. Bir şeyler bulalım Kamer.
Aynen bana da vermiyoruz. Ha tamam buldum ben de.
Allah'ım. İyi bir başlangıç yaptık.
Aynen.
Bence. Bazen denemelerimiz oluyor. Bu kadar oynayamıyordum. Biraz ilerleme var bende arkadaşlar.
Aynen.
İnşallah Kamer beğenirsin benim. Arkadaşlar beğenir inşallah. İyi eğlenceler tekrardan. Nereye geldik lan biz?
Şimdi.
Her taraf ev ya.
Burada birileri daha var.
Kimse yok burada.
Gördüm.
Kimi gördün?
Şu evde. Aha bir tane daha var.
Kamer sakın ölme.
Bir baygın.
Kime baydın?
Bitti.
Adamsın. Kral kral.
Basıyorum ben.
Kime basıyorsun?
Adamdan mermi alıp basacağım. Gel gel.
Lan bas ya sen bas. Ben aşağılarda aşağılarda geziniyorum.
yirmi bir mermim var. yirmi bir mermim var.
Ya ben senin yanındayım, arkandayım. Ha geldim yanına.
Baba beni bayarlarsa.
Seni yalnız bırakmam, merak etme.
Gördüm adamı, adamı gördüm. Mermi yazdım. Sıkar mermi yazdım. Aynen. Adamı önündeki geldi. Lastiğini yarıyor. Eğil eğil eğil. Gel gel eğil.
Görüyorsa görüyor. Ben de onu görüyorum. Nerede?
Gördüm adamı.
Nereye bakıyorsun? Sen nereye bakıyorsun? Ha ben gördüm.
Baydım baydım önündeki.
Uf, nasıl vurdum birden?
Bir daha geldi.
Abi bu bot herhalde.
Bu da bitti. Oo bitti baba.
Uzmansın. Harbi uzmansın sen ya.
Eline sağlık baba.
Senin de eline sağlık. Biz ne yaptık ki? Sadece seni takip ettik. Aferin Kamer, çok güzel oynuyorsun.
Teşekkür ederim baba.
İnşallah klavyede de hızlı olursun.
Amin baba.
Adamı nereden vurdun sen ya?
Ay, yıkıp bir durun alsana sen.
Kamer bir sürü mermi var ya. Aldım.
Hmm, şimdi gidebilirim istiyorsan arabayla.
İstediğin yere gidelim. Kamer dikkatli ol, sağa sol devirme.
<laughs>
Şunu alayım. M K'yı alalım.
Baba, e, senin adın ne Roket altmış iki?
Benim adım niye Roket altmış iki? Çok güzel bir soru. Askerdeyken ben roket atar nişancısıydım.
Aa,
R P G yedi kullanıyordum. altı kilo sekiz yüz otuz gramdı. O gün bugündür P U B G'de arada oynarken roket koydum.
yani helikopter moddan
Evet. Bütün askerlerimizi selamlıyorum.
ben de. Baba araba, aha geldi. Biri geldi.
O neydi lan?
Oha, o ne oldu? Işınlandı. Hem de Arap bu da.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ne?
Ne oldu?
Ne?
O alt, buna güzel oldu.
Adam ne?
Tamam.
Kamer helal olsun ya. Çok güzel oynuyorsun.
Sen de bu.
Zaten bu sene çocuklar okulu öğrenmedi, oyun öğrendiler.
<laughs>
P U B G daha güzel profesyonel oldular.
Terminator.
Terminatör oldular vallahi.
Baba biz nereye gidiyoruz? Gel.
Sen nereye gidiyorsun? Ben, ben ters gidiyorum.
<laughs>
Kamer nereye gidiyoruz? Hadi gidelim bir yere.
Koca koca yola gidiyorsun ya.
Bakayım, doğru söylüyor. Kamer alanın neresindeyiz? Bakayım ben. Kamer hastaneye doğru gitmemiz lazım.
Hospital ama.
Hospital yazıyor. Ben biraz dinlemiyorum oğlum. Hadi devam edelim. Kamer araba var mı?
Arabayı en son sen patlattın.
Ben niye patlattım ya?
Gitti elimizden araba.
Seni takip ediyorum Kamer.
Hadi araba bulup. Arkadaşlar biz bu oyunu eğlencesine oynuyoruz.
Maratona katıldık sanki, maratona. Maratona katıldık sanki.
Aa ana. Baba arabanın araba sürünüyorsa giderim.
Ay. İnşallah araba buluruz.
Amin. Bu araba sürünüyorsa ama
Durakta bekliyor muyuz? Araba geliyor mu?
geliyor. Korna çalıp geliyor.
Ne geliyor? Bir ses geldi. Sen bir şey mi aldın?
Geliyor.
Arabayı sen mi aldın?
Geliyor geliyor.
Bakayım. Aa.
Kara çalıyor. Taksi geldi.
Aa, yakıt var bende daha, yakıt şey aldım. Bin diyor, bindim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ne oldu bu?
Nereye gidiyoruz? Tamam söyle. Hı?
Gidiyorsun, aferin. Abi hos Rozhok şey.
Ben istiyorsan sen sür. Sen sürebilirsin.
Sen sür, sen sür, sen sür.
Tamam. Nerede? Rozok'a gidebiliriz.
Sukola, Sukola gidelim, Sukola. Sukola gidelim. Oradan Rozok'a gideriz, tamam mı?
Ha tamam. Ya da bence baba şeye gidelim.
Sukola gidelim, Sukola.
School.
Sukola, Sukola. Bak yazdım mı Sukola?
School.
Hadi Kamer. Böyle sen bilirsin.
Şimdi.
Sukola.
School.
Nereye gidiyoruz ya? Sen nasıl ters gidiyorsun Kamer? Ha şimdi böyle doğru gidiyorsun.
Ha dur, dur şuradan çıkalım.
Aynen. Takip, ben konum attım.
Şöyle.
Kamer araba patlamaz değil mi?
Aa, tek vurduğumda patlayabilir.
Yapma ya.
Hı. Kaç kilim var?
Kamer ben bir, bir kişi vurdum. Bir kişi var.
Ben yine beş kişi.
Oo, la. Aferin Kamer.
Biz bu oyunu arkadaşlar eğlencesine oynuyoruz. Allah. Ha.
Evet. Kamer çok güzel. Sanki
Aa, school'a geldik. School'a geldik baba.
okullar kapalı zaten. Sıkıntı yok.
<laughs> Duruyoruz duruyoruz duruyoruz.
Zaten okulu da unuttuk ya. Çık. Arkadaşlar.
Burada burada adam gelip gitmiş olabilir.
Evet. Güvenlik var mı Kamer?
Bak okullar kapandı, güvenlik de kapandı.
Vallahi kimse kalmadı mı?
Aynen.
Evet, daldık.
Keşke kalsa.
Burada bayrak var. Türk bayrağı yapacağız hemen bunu.
Şaman üst, en üst kata çıkmaya çalışıyor.
Sen nereye gittin? Ben yanlışlık yaptım ya. Seni takip etmedim. Arkadaşlar sanki buralara girmişler ya Kamer.
Belki gitmişlerdir gelip. Ya bir çatıya çıkamadım ya.
Kamer araba bulalım. Biz buradan.
Aa, adam var, adam var.
Nerede nerede?
Adam var, ses alıyor.
Ben dışarı çıktım. İnşallah vurma Kamer.
Vurdum vurdum o.
Adamsın, kralsın, kral.
Uzaktan biri sıkıyor.
Seni ben nereye geldim ya?
Baba bak sen de, bak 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 buradayım bak baba geliyorum sen.
Sen benim yanıma gel. Benim başım döndü. Şurada piknik sahası var ya, oturayım bari ya.
Baba sen baba çok açıkta durma.
Kamer neredesin canım?
Aa bak motor gelmiş adam. Aa adam adam var, adam sıkıyor. Oo.
Sana sıkan var mı?
Of of. Baba gel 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 bak gel. Hani öyle gel.
Sana mı sıkıyor?
Bak adam bana sıkıyor. Gördüm adamı. Adamı gördüm baba. Şu bak ta, işaret atacağım. Geliyor iki kişi.
Nerede?
Geliyor birisi. Birisi sağdan geliyor, birisi soldan geliyor.
Hani? Vurmasın bize şimdi.
Soldan doğru geliyor.
Bulmaya çalışacağım.
Kim attı bize bir şey? Kimse bir şey atıyor mu?
Bomba atıyor, bomba bomba.
Allah. Lan atla lan.
Bu ne oldu?
Sana bir şey oldu mu? Aha, bana bayılttı biri beni.
Burada, burada birisi var. Aynen. Burada.
Kamer beni bayılttı, gel. Beni öldürdü lan.
Baba adam var.
Takipteyim, seni takip ediyorum.
Oha.
Sen de mi öldün? Olsun, çok eğlendik.
Kaç kilim vardı?
Kamer on beşinci olduk, idare eder. Bir daha oynayalım mı?
Benim altı kilim vardı. Tamam bir de oynayalım.